Arkadaşlar merhaba. İnşaatta asansör dediğimiz, bu bir sürede malzeme çektiğimiz asansör nasıl kullanılır göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Sanayi elektriğiyle çalışıyor arkadaşlar. 220 ile çalışanlar güçsüz olur. Bazı yerlerde mecburen 220 ile kullanıyorlar. Onda çok az malzeme çekebilirsiniz. Ama bunda 180 kiloya kadar çok rahat malzeme çekebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir sigortası olur, düğmesi olur genelde. Bundan açıyoruz. Bakın bu gaz kısmı. Buna bastığınız zaman bakın. Şöyle gösteriyorum. Basılı tuttuğunuzda bastığınızda yükseliyor. Şuradaki fren arkadaşlar. Bu fren kısmı. Fren kısmına bastığınızda bakın gaz yok. Hafiften bırakıyorum freni. Hop aşağı doğru bakın iniyor. Bu gazla yukarı çekip ikisini aynı anda kullanıyorsunuz. Araba kullanmak gibi arkadaşlar. Gazla fren aynı anda kullanıyorsunuz. Şu anda yukarı doğru çekiyorum. Şu anda bakın frene bastım. Arkadaki yukarıdan çektiğinde yavaşça bırakıyorum. Frenle gazı aynı anda yavaşça bırakıyorum. Birazdan oradan boş arabayı verecek. Hafiften bir gazla çekiyorum. Sonra boşlukta. Yere yaklaşınca frene basıyorum arkadaşlar. Ve indiriyorum. Gaz ile bakın yukarı çekiyorum. Frene bastım, durdu. Bazen takılabilir şeylere. Yani bu gaz ve freni devamlı kullanacaksınız. Şu anda freni boşa bıraktım. Bakın hem tutarak hem şey yaparak indiriyorum. Tekrar bakın. Gaza basıp yukarı çıkartıyorum. Freni gevşetip kontrollü bir şekilde indiriyorum. Bu videoda sizlere inşaatta asansör nasıl kullanılır göstermeye ve anlatmaya çalıştım. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.